Arkadaşlar e, ben bir konu hakkında çok e, yani konuşmak istedim. Bu arada arkada ses geliyorsa, yani arkadan sesler açık da ses gelirse şey yapmayın. Yani şu, şimdiden özür dilerim arkadaki sesler. Neyse konumuza gelelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de ben video yapıyorum. Yapıyorum ama hiç abonem olmuyor. Şu an otuz aboneyiz. Neden? O kadar uğraşıyorum. yüz yirmi dört falan, yüz yirmi dört mü ne? O kadar videom var. Ve siz görüyorsunuz ve geçiyorsunuz. Yani emek harcıyoruz burada. Diğer YouTuber'lara da saygım var. Saygım sonsuz. Onlar da o kadar uğraşıyor. Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Anlamıyorum. Biz o kadar, ben yani ben o kadar uğraşıyorum. O kadar heyecanlıyım ki yani her videoyu yüklediğimde diyorum ki ya bu kesin beş tane abone falan kazandırır veya like atarlar veya yorum yaparlar. Ama hiç öyle olmuyor. Sadece de benim sınıftaki arkadaşlarım yani like falan atıyor ve abone oluyorlar. Bir de kuzenlerim. Yani neden? Neyse arkadaşlar. Ekranda bu arada siyah, yani kusura bakmayın. Bir şey düşünemedim ondan. O yüzden arkadaşlar siyah yaptım ekrana. Zamanınızı, hayır, zamanınızı şey harcadığım için çok özür dilerim ama lütfen siz de abone olur musunuz? Yani burada o kadar emek harcıyorum, lütfen. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Öpüyorum.